Konuşmalarını yapmak üzere Ertan Bey'i davet edeceğim ama öncesinde TOBB Yazılım Meclisimizle ilgili yine kısa bilgiler vermek istiyorum. 18 Mayıs 2004 tarihli ve 5174 sayılı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Odalar ve Borsalar Kanunu'nun 57. maddesine dayanarak hazırlanan, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Türkiye Sektör Meclislerinin kuruluş, görev ve çalışma yönetmeliği uyarınca TOBB Birliği çatısı altında Türkiye Sektör Meclisleri oluşturulmuştur. Temmuz 2006'dan bu yana faaliyetlerde bulunan meclisimiz, kamu kurum ve kuruluşlarını, sektörde faaliyet gösteren iş adamlarımızı, kurulan derneklerimiz ve kuruluşları firma bünyesinde barındıran önemli bir buluşma noktasıdır. Sayın Ertan Barut da değerli abim, akıl hocam aynı zamanda meclis başkanlıkları dönemindeki ikinci dönemdir meclisimizin başkanlığını yapıyor. Yazılım ve bilişim sektöründe çok önemli çalışmalar yapıyor. Biz de onu yakından takip ediyoruz. Temas etmedi, o da dernek, Teknokent, Teknopark, bilişimle ilgili sağ olsun her yerde kendisini görebiliyoruz. Yaptığı çalışmalardan dolayı buradan bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Yine ufacık bir not daha paylaşmak istiyorum. Mehmet Akgel'in de kulaklarını çınlatalım. Bugünlere hepimizin gelmesinde büyük emeği var. Ertan Bey ve işte meslek komitemizde Behçet Bey, derneğimizin üyeleri, hepsinde emeği var. Daha fazla uzatmadan Sayın Ertan Barut'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, tabii. Gözlüğümü de takayım da yaşlanıyoruz artık. Sayın Antalya Sanayi Ticaret Odası Başkanım, Meslek Komitemizin değerli temsilcisi Behçet Bey, Türkiye Bilişim Derneği'nin değerli temsilcileri, Başkan Yardımcısı, kıymetli meslektaşlarım, sevgili genç arkadaşlar, sevgili Antalya, hepinizi şahsım ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yazılım Meclisi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Antalya'nın sanayi ve ticaretinin en önemli yerleşkesinde Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda sizlerle bir arada olmaktan dolayı da ayrıca çok mutluyum. Öncelikle Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza, Meslek Komitemize, Türkiye Bilişim Derneği Antalya Şubesi Başkanımıza, Ali Bey'e, burada yoklar. Tekrar bir arada olacağız inşallah. Bilişim Profesyonelleri Haber Sitesi kurucusu ve yöneticisi sevgili Osman Bey'e, herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün bu formatta düzenlenen aslında bir nevi sanki böyle bir ilk gibi de geliyor bana. Teknoloji odaklı etkinliğin bundan sonra da aslında devam etmesini umuyorum. Çünkü yıllardır ben sektördeyim, işte 40. Yılıma girdim neredeyse. Bu süreç içerisinde hep gördüğüm daha çok böyle vizyoner toplantılar, etkinlikler yapılıyor. Tabii onlar da çok değerli. Hepsinin de içerisindeyiz. Bilgilendirici etkinlikler de oluyor ama böyle bir teknik panel formatında bir etkinliğin de ben etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü sektörde hepimizin ihtiyacı var buna. Şimdi bizim aslında hepimizin bir hedefi var. İşte Türkiye'nin dijital bağımsızlığını güçlendirecek, yerli yazılım üretimini bir nevi ölçekleyecek ve de Antalya'yı yazılım ve bilişimde referans şehre dönüştürecek bir işbirliği zemini başlatmak. Ben bugün bu yönden bakmaya çalışıyorum. Değerli başkanımla sabahki sohbetimizde de aktarmaya çalıştım. Geçen hafta Antalya Teknokent Müdürümüz İbrahim Yavuz Bey'le, yine meslek komitemizden Behçet Bey'le, Osman Bey'lerle yaptığımız bütün istişarelerde değerli başkanım da izah ettiler. Hani bir teknoloji şehri olması, Antalya'nın bir bilişim şehri olması, bir hatta daha derine indiğimizde bir yazılım şehri olması için çalışmamız gerekiyor. Yani hep beraber çalışmamız gerekiyor. Biz Ankara'dan böyle bakıyoruz. Yani bütün şehirlerimizde ama tabii gözümüze kestirdiğimiz potansiyel şehirlerimizdeki bu ivmeyi hızlandırmamız gerekiyor. Bunu benim tabii Antalya ile olan temaslarım da son yıllarda arttığı için buradaki gelişimi de yakinen gördüğüm için aynı şeyi Bursa için de yapmaya çalışıyoruz. Kocaeli için de yapmaya çalışıyoruz. İzmir için daha da arttırmak istiyoruz. Ankara ve İstanbul zaten ilerliyor. Ankara inanılmaz bir şekilde büyüyor. Bunların hepsinin temelinde yatan şey teknoloji geliştirme bölgelerinin sayısının artması, organize sanayi bölgelerinin içerisindeki teknopark oluşumlarının artması ve Ankara'daki teknoparkların sayısının giderek artması, girişimlerin artması, üniversitelerdeki bilişim ve teknoloji konuları ve buradaki çıkan Bilişimci ya da yazılım iş gücü arkadaşlarımız. Dolayısıyla böyle baktığımızda hani bu potansiyeli nereden tetiklersiniz? Tabii ki üniversitelerden tetiklersiniz. Nereden bu noktaya getirirsiniz? Girişimlerin sayısını arttırarak getirebilirsiniz. Girişimcilerin sayısını arttırarak getirebilirsiniz. Bu teknolojik alanları çok iyi keşfederek buralardaki gelişmeleri yakından takip edip destekleyerek, teşvik ederek bunu bu noktaya çekebilirsiniz. Onun için kimlere ne tür iş düşüyor hepimiz biliyoruz işte. Odalarımıza iş düşüyor, üniversitelerimize, teknoparklara, bakanlığa, hükümete, sivil toplum örgütlerine, meclislere ve birçok yere görev düşüyor. Herkes bu görevi bir şekilde elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. Biz de yani sözün kısası bunu yapmaya çalışmalıyız. Yani Antalya için bunu yapmaya çalışmalıyız. Burada çok büyük bir altyapı var. Yani tarım, turizm, ticaretin ötesinde gerçekten teknoloji için, nesnelerin interneti için, yapay zeka için çok ciddi fırsatlar var. Blok zincir için, siber güvenlik için. İşte bu savaşlar döneminde hepimiz gördük. Yani mesela Antalya'da inanılmaz bir blok zincir, özellikle kripto para odaklı bir kümelenme oluştu. Ama sonradan duyduk ki bunlar uzaklaştı gittiler, terk ettiler, Kıbrıs'a gittiler ya da İsrail'e gittiler ya da başka ülkelere gittiler, Mısır'a gittiler. Ama bunları burada tutabilmek önemli. Çekmenin haricinde tutmanız da gerekiyor. Yani bu yurt dışından gelen şeyi, potansiyeli, Antalya'nın potansiyelini bu şekilde çekmemiz gerekiyor. Biz Türkiye Odalar Borsalar Birliği biraz beni mazur görün, biraz bilgi vermek istiyorum size. Eğer vaktim varsa, değerli başkanım da müsaade ederse biraz ayrıntıya girmek istiyorum. O da şu: Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Osman Bey çok güzel izah etti. Yazılım meclisi olarak biz aslında bir sivil toplum inisiyatifi gibi çalışıyoruz ama bir nevi yarı resmi bir statümüz de var. Fahri ve gönüllü olarak çalışıyoruz temelde. Hiçbir şekilde bizim bir şeyimiz de yok, bir ticari yapımız da yok, organik bir çok fazla bağımız da yok. Tamamen devletimizin Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne verdiği bir görev bu. Diyor ki, yani işin özü şu, siz diyor sektörle aramızdaki bu şeyi, münasebeti siz sağlayın. Bir nevi, yani çok basit anlatıyorum. O da şu demek, yani biz mevzuat odaklı çalışmak zorundayız demek. Ben de başkanlığım dönemimde, bu ikinci başkanlığım döneminde mümkün mertebe hep mevzuat odaklı gitmeye çalışıyorum. Ne oldu bu mevzuatlar? Uzaktan çalışma hepimiz biliyoruz değil mi? Yani şu anda teknoloji geliştirme bölgelerinde %100 uzaktan çalışma destekleniyor. Bunun için 5 senedir mücadele ediyoruz ve devam ettiriyoruz. İnşallah yine bu senede uzattıracağız. Ama bir diğer derdimiz bunun yasalaşması.
Uzaktan çalışma hepimiz için çok önemli bir nimet. Bunun suistimalleri de var. Suistimal etmememiz gerekiyor. O zaman da Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'le karşı karşıya kalıyoruz. Haklılar. Yani bu suistimaller olduğu zaman da devlet bu teşvikleri çekmek durumunda kalabiliyor. O yüzden bütün şeylerden, şirketlerden rica ediyoruz ki bu şeylere girişmeyelim. Çünkü sonra da biz uğraşmak zorunda kalıyoruz. Uzaktan çalışmanın dışında e-Turquality ve Ticaret Bakanlığı içerisindeki Bilişimin Yıldızları destekleri. Bir rakam vereceğim. Biz bunu TOBB olarak bakanlığa önerdikten sonra, mevzuatı da çıkarttıktan sonra Türkiye'nin yazılım ve bilişim ihracatı 1.1 milyar dolardan bugün 6 milyar dolara yaklaşmış durumda. Biliyor muydunuz? Yani Türkiye'nin bilişim potansiyeli çok hızlı bir şekilde arttırılabiliyor. Neyle? Bir tane mevzuatla. Yani siz yurt dışında ofis açmaya gittin. Mesela şu anda Türkiye'deki yaklaşık 50 tane firmamız Dubai'deler. GITEX fuarındalar. Geçen sene 20-25 taneydi. Yani her sene arttırıyoruz. Firmalarımız daha fazla yurt dışına çıkıyorlar. Romanya'ya gidiyorlar, Bulgaristan'a gidiyorlar, başka ülkelere, Türk Cumhuriyetlerine gidiyorlar, İngiltere'ye gidiyorlar, orada ofis açıyorlar. Ama bunların hepsi Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu desteklerle oluyor. Siz o paraları oradan alabiliyorsunuz %70, %80 oranında. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bir şekilde bilgi sahibi olmamız gerekiyor ve ihracata muhakkak yönelmemiz gerekiyor. Biz de bunun için çalışıyoruz ve çalıştaylar yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz. Bizim aslında meclis olarak koyduğumuz, yani Türkiye'nin de tabii vizyonla paralel bir vizyon bu. Türkiye'yi tamamen yerli teknoloji temelli yüksek katma değer içeren yazılım ürünleri geliştiren ve de ihraç eden küresel ölçekte güvenilir bir limana dönüştürmek. Yani bu limanlardan bir tanesi de Antalya. Onun için hep beraber çalışmamız lazım. Bu kısaca bahsettiğim tabii açık kaynağın yaygınlaşmasıyla ilgili kümelenme faaliyetleri, bir takım komiteler, nitelikli iş gücü ve insan gücü sorunları ile ilgili mevzuatlar üzerindeki kafa patlatıyoruz mesela tabiri caizse. Mesela Türkiye'de nitelikli iş gücü yetiştirilmesi noktasında üniversitelerimizdeki müfredatın muhakkak değişmesi lazım. Yani bu müfredatla biz daha fazla yol alamayız. Hani her yerde dile getirmeye çalışıyoruz. Mevcut müfredatlar bugün yapay zekanın bu kadar hayatımıza girdiği bir noktada eski nitelikte bir yazılım geliştirme Gençlerimize öğretmememiz lazım. Daha nitelikli, daha algoritmik yapılara bizim geçiş yapmamız lazım. Girişimciliği muhakkak öğretmemiz lazım. Parantez açayım, girişimciliği hep şöyle algılanıyor. Hani bir şirket kurmak. Hayır, girişimcilik herhangi bir şirkette, herhangi bir yerde, herhangi başkanım da söyledi. Bir fikri ortaya atmak, üzerine gitmek, bir projelendirmek, bir çalışma yapmak, sonra bu projeyi birbirlerine sunmak. Yani girişimciliğin temel şeyi budur. Bir şeyler üretebilmenin yolunu açmaktır. Bunun için de illa şirket kurmak zorunda değilsiniz. Girişimciliği yaygınlaştırmamız gerekiyor. Öbür taraftan TÜBİTAK TEYDEB destekleriyle ilgili bir çalıştay yaptık geçtiğimiz günlerde. Türkiye'deki yazılım firmalarımızın en büyük şikayetlerinden bir tanesi TEYDEB desteklerinden faydalanmakta gittikçe yaşadıkları sıkıntılar. Bunları çözmek için bir araya geldik. Kurumlarla biz bir araya geliyoruz, oturuyoruz, bu konuları istişare ediyoruz. Yani hiçbir bürokrat zaten aksini düşünmüyor. Ama uygulama yöntemlerinde zaman zaman hakem atamalarında, değerlendirmelerde sıkıntılar yaşandığı için biz devreye girmek zorundayız. Yani sizin de bilginiz dahilinde olsun, bütün meslek komitelerimize de aynı şekilde söylüyoruz. Herhangi bir üreyen bir yapı varsa biz bunu göremediysek bugüne kadar bunu bizim gündemimize taşıyabilir ve bunu beraber üzerine gidip devletimizin ilgili kurumlarıyla çok rahatlıkla çözebiliriz. Bu etkinlikle ilgili birkaç tane bir şey söyleyeyim. Hani bugün uçtan uca teknoloji zincirini birbirine bağlayan birçok işte oturumlar olacak. Bu oturumlarla ilgili güzel bilgiler paylaşılacak. Yani bunun bir süreklilik kazanan bir platforma evrilmesi ve Antalya'dan doğan bu fikirlerin aslında buradan çıkan eğer güzel bir şey sonucunda güzel bir toplantı ve oturumların sonucunda güzel raporlar üretilirse buradan birçok fikir Türkiye'den dünyaya yayılacaktır. Öbür taraftan da şu son güncel bilgilerden biraz bahsetmek istiyorum sizlere, daha fazla vaktinizi almamak için. 5G biliyorsunuz, evvelsi gün 5G ihalesi yapıldı. Toplamda 3,5 milyar dolar hazinenin KDV dahil tabii kasasına para girecek. 3 tane telekom operatörü kıyasıya yarıştılar. Ben bizzat canlı yayını izledim. Hatta canlı yayınlara da katıldım. Orada bilgiler vermeye çalıştık sektörle ve gelişmelerle ilgili. 2'şer milyon dolar <laughs> arttırarak yürüttüler. Yani benim çok komiğime gitti. Hani bir kere de verin toplam şeyi, bedeli. Yani 70 milyon dolardan başlayıp 208 milyon dolarlarla biten bir ihale süreci yaşadık ekranları başında. Her neyse sonuç çok iyiydi. Yani 2 milyar dolar Hedeflenen yapıda 3,5 milyar dolar yakalandı. Sonrası çok önemli. Sizi çok ilgilendiriyor, bizi çok ilgilendiriyor. 5G ve bundan sonraki süreçler. Kırsal kesimlerde interneti, vatandaş için interneti çok ilgilendiriyor. Yazılımcılar için çok ilgilendiriyor. Siber güvenlik için, blok zincir için, yapay zeka için, birçok alan için çok ilgilendiriyor hepimizi. 5G'yi sıkı takip etmemiz gerekiyor. Nisan 2026'dan itibaren hayatımıza girmeye başlayacak. Önce büyük şehirlerde başlayacak. Sonra kırsal kesimlere gidecek. Ama öncelikli olarak yine değerli başkanımız söylediği gibi nesnelerin interneti anlamında Antalya'da bu IoT konusunu geliştirmemiz gerekiyor hep beraber. Çünkü buradaki o milisaniyeler, gecikme milisaniyeler seviyesine düşüyor biliyorsunuz 5G ile beraber. Dolayısıyla ameliyatlar, canlı ameliyatlar, canlı robotlar, trafik sistemlerini anında takip edebilme vesaire birçok dronlarla bir şekilde sistem kurgulama ve senaryoları hayata geçirme noktasında birçok proje hayata geçirecek. O anlamda hani 5G'nin getirdiği bir sürü fırsat var. Yani ben burada tek tek onları söylemek istemiyorum ama hani benim de bu konu üzerinde çalışmalarım var. Sizlerle bu konuları istişare edebiliriz. Sizlerden gelecek fikirleri ve önerileri taşıyabiliriz. Bu arada dün yine bir bilgi daha vereyim. Dün de Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Fatih Kacır, HIT 30, High-Tech Teknolojileri 30 Teşvik ve Destek Programı'na yeni ilaveler yaptı. Bir tanesi veri merkezi, bir tanesi yapay zeka çağrısı, bir tanesi siber güvenlik ve bir tanesi de endüstriyel robotlar. Burada ciddi anlamda milyar dolarlar seviyesinde teşvikler var. Yine buradaki girişimci arkadaşlarımız, teknolojist arkadaşlarımıza bu tür projelere bir araya gelerek, kümelenerek devletimize önerebilecek bir potansiyeli var. Son olarak şunu söyleyeyim, yani şehir olarak sizlerle beraber bu ekosistemi canlı tutmamız gerekiyor. Bu canlılıkla birçok fikir, proje hep beraber geliştirebiliriz. Bu etrafımızda dönen sıkıntıları, problemleri bir yerlere taşımamız gerekiyor. Yani içimizde tutmamamız lazım ya da dedikodusunu yapmak yerine bir tür meclislere, ortamlara taşıyabiliriz. Yani hep beraber bu Antalya'nın bilişim kenti, teknoloji kenti olması yönünde çaba sarf edebiliriz. Biz desteğe hazırız. Yeter ki sizler de taşın altına elinizi koyun. Hepinize verimli bir gün diliyorum ve saygılar sunuyorum.
Değerli Ertan Barut'a plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Başkanımızı davet ediyorum.